Bununla geziyor mu?
He?
Geziyor mu bunlar?
Elekçi gibi gidiyorlar.
Nereye gidiyoruz?
Akşamdan yine gittiler.
Nereye?
Nereye gittiler bilmiyorum.
Cenaze evine gittik ya.
Katiyen söylemezler.
Sana.
Nuriye'ye gittik.
Kız bu ev, bu adam bu evde ne kız?
Nuriye'ye gittik de.
Bu adam bu evde ne anne?
Öldü hoş. Ama sen de boş ver ya.
Koy senin diye mi yapıyorsun bunu?
Hayır hayır. Olsa da oğlu, olmasa da oğlu diyor.
Allah aşkına.
O.
Saatte sonra ne yapacak?
Duydun mu kulağınla?
He?
Kulağına duydun mu?
Duydum.
Duymayan kulağınla.
E sen de öyle diyorsun. O da öyle.
O da iyiymiş.
Olsa da oğlu diyor, olmasa da oğlu diyor.
Vallahi geçen demiş ki birisine. Ben bu adamın parasını çatır çatır yiyorum demiş.
Dinle bakın uyduracak.
Bak.
Ondan sonra mecbur demiş.
Yalan inanma inanma.
Bana mecbur demiş. Mecbur. O parayı bana vermeye mecbur.
Hizmetçi 30 milyar para veriyorlar. Bir de üstelik sigortasını ödüyorlar. Bu da diyor.
Sen sigortan ödenmiyor mu?
Sigortasını ödüyorlar.
Git şikayet et bizi.
Ben 50 senedir ne sigorta gördüm ne para. Para mı 10 lira?
Bir tane akım var ya bir şeyim sigortası yok falan diye.
Para mı? Benden fazlasını bu yiyor.
Onunla o evet.
Ben yemiyorum ki.
Ev hanımın sigortası yok.
Ya siz biz köye e, rahatlayın biraz.
Eh, billah günlük altı tabak yemek yiyor.
Sana bir şey diyeceğim.
Ne diyorsun sen ya?
Altı tabak.
Ananı avradını Allah'tan dokuz mokuz değil.
Anne baba.
O dokuzu dokuz tane tavuğu çalmışlar da yemişler bir kez.
Ha, amca.
Meğerime dokuz dokuz diyordu.
Altı tabağı var ya ben dokuz günde yerim.
Doğum günü sabah
Ciddi misin sen?
Haberi verdin mi?
doğum günü sabah o-
Ne haberi?
Aldık ya.
doğum günü
Sus oğlum sus. Sanki sen aldın kavat.
sabah kutlayalım.
He?
Tamam. Ne zaman?
Cebimden para çıkacak diye şifreyi yanlış
Şimdi değil akşam kutlarız olur mu?
Akşam kutlarız.
giriyor.
Tamam.
Lan bir şifreyi bilmiyorum ki ben.
Akşam akşam yine mi buradasınız?
Şimdi bu dokuzun olayı neymiş sen bir anlat hele.
Evet biz buradayız artık. Burada kalacağız bebeğim.
Dokuz.
Gitmiyoruz.
Dokuz tane tavuğu çalmışlar.
On gün mü?
Ha.
Ben çalmadım.
Dur.
Adam çaldı diyor.
On gün olunca İstanbul'a.
Dokuz tavuğu çalmış da yemişler.
Hep beraber.
Yedi yıl diyor okula gitti.
Evet.
Yedi yıl diyor. Ben diyor kara tavuk. Aha kara tavuk duyuyor bizi di- gözlüyor.
Anne bana mı yaptın?
Ben diyor beş senede bitirdim diyor, o bitiremedi
Hayır ben istemiyorum.
Senin ayağın mı bu?
diyor okulu. Yedi yıl gitti geldi.
Ne lan?
Ahmet diyor okuma yazmam
Senin ayağın mı bu?
Hayır.
var mı? Yok diyor. Bunu kafa almamıştı diyor.
Benim ayağım bu.
Ay yanında da söyle, arkadaşlar hep okul arkadaşları söylüyor.
Tavuk ışığı
Adam Oxford var da gitmedim burada.
O dokuz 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 tavuk çaldıkları için diyormuş dokuz diyor.
gözüne tutuyorlarmış feneri ışığı.
Hilal.
Tamam.
Hilal.
Ne? Bir dakika ben hikayesini
Ya.
Allah Allah.
İncirlerin
Fatih de diyor ki madem şey feneri gözüne tutmadın sen nereden biliyorsun o zaman nasıl
Ne diyor?
İncirin dalında tavuğu
tuttuklarını diyor.
Ne diyor, ne diyor?
yere düşürüyorlarmış.
Ba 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 boncu boncu boncu
İbrahim e, Deli İbrahim diyormuş ki tavuğu nasıl çaldığını anlatıyormuş.
Ha.
Feneri tutuyorlarmış ya.
Feneri tutuyor. Tavuk böyle baktığı zaman şarpada kapıyorlar.
Sen kaç tane aldın?
Nasıl, sen kaç tane aldın?
Ben almadım ki.
Ay.
Onlar benim eve getirdiler.
Ha, bu hiçbir şey yapmıyor.
Kaç tavuk aldınız?
Çiftlikten çıkmış akbaşı.
Ben almadım. Al.
Yok dokuz tavuk muydu?
Dokuzdu.
Dokuz tavuğu nerenize yediniz lan abi?
Ama kalabalıktı.
Ay ay ay.
Ha kalav ha bütün belik bebek.
Altı arkadaşıydık.
Altı daha çok.
Oh. Vallahi onunla yaşıyor mu şimdi hepsi?
Yok öldüler.
La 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 la.
İbrahim'le sen varsın.
İbrahim'le Yok. Gülistan'ın evinin bu tarafında. Sen selam ver.
Tüt tüt tüt.
Götürdün mü o?
Yeni olmuş ya yeni.
Ha.
Yumuşak oldu yumuşak.
Mehmet.
Mehmet ha Mehmet. O da yaşıyor.
O da yaşıyor.
Dokunayım mı?
Ha, vay be.
İleri giden ileri giden
Hasan,
Hasan.
altı tavuğun hesabını veriyordur şimdi.
Mustafa, Ali öldüler onlar.
İla,
Dokuz,
Sıra bunlarda.
İla,
altı değil.
Altı kişiydi.
İla, İla seni
Heh.
Altı, altı baş, altı arkadaş.
getirdim buraya ya. Burada çöpler doluydu şaka yaptım.
Ya sen de anneciğim sen kendin söyledin kesme şekeri ben çaldım da anam dövdü diye.
Şaka, şaka, şaka yaptım.
Sende de var bir hırsızlık.
Ben hırsızlık
E bir
Şaka yap.
yapmadım ki.
Yapmışsın.
Şaka yaptım sana.
Yok.
Sana s- sen gül diye yaptım.
Ya. Evden o zaman herkes caminin yanından böyle ala
Ben gülmedim ama. Böyle
Dur.
şekerli parmaklarını takıyorlar aldılar.
yaptım içinde ne var senin?
Bana anam almadı. Ben de eve geldim sergene koymuş oradan zorla aldım.
Çıksana oradan
Saçmalama.
Beş tane şeker.
Çıksın kalkıyor oradan.
Hı.
Çık.
Beni aha şu evin şu sokakta tuttu çomağla döve döve aldı şekerleri yiyemedim ki.
Hı.
Bağ gibi yiyecektim.
Ben de yiyeceğim.
Ben de yemiyorum.
Ee, al şunu götür şunu.
Hani geçebilir miyim?
Demek öyle be ha kral. Neyse boş ver. Sen az kaldı. Bir hafta daha sabret. Bir hafta sonra.
Ya bu kalacak bu kadar burada.
Anneciğim bak burada
50 tane ekmek alayım, iki kolu da yumurta.
burada
Pişirsin pişirsin yesin. Niye yaparsın? Bu evi de yakar, bu köyde yakar geliyor ondan sonra.
burada burada kalacaksa sen de kalacaksın.
Vallahi kalma.
Yo.
Onun için aa, su kadar kalma.
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Gel.
Hayır.
Bu işler öyle olmaz.
Kuru boyamızı
Dibini döküverse.
Hayır.
kuru boyamızı
O kendisi kalacak.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Ben, ben kalmaz, ben kafayı yedim zaten kaç gündür.
Dinle beni. Bak. İkiniz baş başa olunca sorun yok.
Hayır.
ikimiz alalım bir.
Siz burada çifte kumrular gibi bak balkonda biriniz oturuyor biriniz. Anneciğim Nuh oradan görmüş Nuh Nuh.
Bak.
Bak Nuh'un evi orası.
Evime götürmen verirsen ben hazırlarım her şeyi.
Anneciğim bir saniye. Bir saniye. Bir saniye.
Ben bununla bir saniye bile kalmam.
Bir saniye. Bir saniye.
Bir saniye.
Bir saniye. Nuh sizi orada bu adamın dizine yatarken görmüş.
Ha. Gelelim bebeğiyle ikimize de beddua diyor gelelim.
Dizine yattın mı yatmadın mı?
Gel. Tamam çıksın dizinde.
Öyle diyorlar.
Yusuf Berkay'a söyle Berkay ne diyor bak Berkay. Berkay söyle bana.
Lan oğlum ne yapıyor?
Ve ve
Hadi söyle.
Yapmadım ya.
Kimi sevdiğimi söyle hadi. Hadi sen soruyordun ama hadi sor.
ve bu Yusuf
Dur dur. Hayır hayır. Sen adımı söyle. Hadi adını söylüyordun ama söyle bakayım.
Fazlı Erdoğan.
Dur hayır. Hilal'ı seviyor mu? Evet. Süleyman'ı seviyor mu? Evet. Hani onu söyle.
Yusuf'u mu?
Evet.
Yusuf'u seviyorum.
Seviyor mu? Ben ne diyorsun?
Dedemi?
Bana soracağım.
Evet. Ee, evet.
Hilal'ı seviyor mu? Oradan sana diyeyim. Süleyman da seviyor.
En sonunda dedemi söyle.
Ha sen söyle hadi.
Babaanneye sor.
Ha, ay.
Dedemi seviyor musun diye sor hadi.
Ee, amcamı seviyorum.
Beni soracağım bana bana sen soruyorsun ya her günlük.
İlk önce Yalı seviyorum. İlk önce e, dur.
Tamam geç. Babaanneye sor. Her gün soruyorsun ya bab, dedemi seviyor mu diye soruyorsun ya.
Anne hadi.
Hadi sen sor.
Hadi bakalım.
Sen sor sen sen.
Hadi sen sor.
Neydi bu ismi? Hilal'ımı seviyorum.
Seviyorsun.
En sonunda dedemi söyle. Sor.
Ha, sor, sen soracaksın bana. Bekarım, be, be, Berkay'ı seviyor mu?
Hadi. E, Hilal, Hilal'ı Hilal'ı seviyorum.
Bekara kara boşamak bedava.
Seviyorum ben de.
Yusuf'u seviyorum.
Seviyorsun.
Amcamı seviyorum.
Seviyorsun.
Dedemi tut.
De.
Bak.
Dedemi tut. Beni delirtiyor bu her zaman. Her zaman bu çakmayı çıkartıyor.
Bebe
Çakmakla ne yapacaksın?
kaçıyor fakir arkama saklanıyor.
Lan beni yakıyor. Ondan sonra benim canımı yakıp usta olacağım deli ya. O yüzden aklı o yüzden fikre
Şu şuraya şuraya gel şuraya.
Bir gün cinnet geçireceğim, merdivenle yuvalayacağım.
geldi.
Kime?
Ya bebeğin dudağını yakarım hemen elim ayağıma bir boşandı. Yarıştım senin seni ağzına yaptım seni.
İlan. Am
Seni geberdiğim mi?
Bunu bunu nasıl korkutmuştuk amca?
Yusuf.
Ayıbı.
Ya. Şeyde o manzara olan yer var ya barajın arabaların çıktı. Tamam Esra çıktık öyle.
Gece olsa neyse.
Bu şimdi tam telefon dedi ki sessiz olun dedi. Ben şey çekeceğim. Tamam dedim. Orada ben de iki dakika şey hallettim. Ay geliyor dedim. Bu nasıl kaçıyor?
Kim?
Ay sizi kaçtırır mı ki? Var mı esas o ara aşağıda adam?
Ya ne işte herif arabayla durmuş bariyerde sırtını kaşı, kaşıyor hiç kaçmıyor bile.
Ya.
Sağa sola kaçmış.
Yusuf. Yusuf.
Kralım daha ne yapıyorsun abi?
Vallahi.
Benim kulu boyam nerede?
Ya şu yüzün gülsün bak ben geldim ya.
Ya
Ya kaç kilometre öteden geldim senin için ya.
Allah razı olsun.
He?
Kulu boyam nerede?
Ben dedim ki kralım yalnız kaldı orada. Kralım dedim kurtlar sofrasında. Sen bir kuzusun. Sen bir tiftik geçisin.
Allah razı
Kuzu oğlaksın sen de oğlak.
olsun.
Baksana kurtlara.
Ha?
Bak kurtlara bak kurtlara. Ay bak.
Bu hepimizin aklından geliyor.
Bak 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 bak.
Dün, dün akşam sinir krizi geçirdim, tam mahalle duymuştu bağırtımı.
Bak. Hmm, zaten de, ye- rezil oldunuz.
Yumurtaları döşedi. Sen şu perdeyi
Amcam.
Dur amcam.
dilik dış gitti zaten camın perdesini sigara içiyor çeke çeke yırtıyor.
Dur amcam. Dur amcam dur.
Sen git dolabın kapağına vur yumurtaları aşağı.
Vur.
Hadi bunu
Vur.
Vur.
kırıldı şurada tutun bunun işi var bir de.
Vur.
Vur.
Kokuyor.
Vur.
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 He. Sonra yumurtadan değerli mi? Kaç para kız yumurta?
Yumurta da değil.
Kız kaç para yumurta?
Temizlemesi var temizlemesi. Kokuyor yumurta kokuyor. Nerede silersen sil kokuyor.
Bak paramparça. Bak bura paramparça. Farkında mısın?
Allah billah. Tövbe estağfurullah tövbe yarabbim. Şimdi.
Sen benim karını görsen 80 parça.
Teyze, seni geçenlerde birisi mi aradı?
Ben ben kocamdan böyle bir şey görmedim diyor.
Yok. Kimse
Bakanlıktan koca bulalım falan filan.
Amcam. Amcam.
Ha sen sen.
He?
Amcam.
Bakanlık artık hoca efendi bakıyor.
Öp beni.
Sana bir şey diyeceğim.
Söyle.
Benim kolum boyam neredeydi?
Lan ne bileyim ben grubu yani. Ana, abana sorsana.
Amcan koymuş. Acelen de alacak biraz sonra.
Bu nerede ya? Bu kulu boyam nerede? Ya.
Neyse.
Bura Süleyman.
Daha geldik. Ha.
Nerede kulu boyam benim?
Bir incir gördüm bahçede akşamdan koparmadım Süleyman'a koparttım.
Vallahi mi?
Vallahi evin yani.
Bahçede. Burada evin yanında.
Kızın incileri olmuştu, ipliğin incileri hep olmuş.
Gidelim biraz daha akşam.
Ah kralım, ah canımın içi. Neyse boş ver. Ben geldim ya artık senin sırtın yere gelmez. Sana burada laf söyleni var ya, kör bıçakla keserim.
Hı?
Sigara var mı?
Gidelim bir.
Heh.
Sigara var mı sigara?
Koymuşum.
Ha işte.
Aranız nasıl şu yandaki beyefendiyle?
Akşamüstü gidelim mi Esra?
Yok.
He?
Salak bu, zekası
Dur.
Çay içelim he?
iyi bunlardan.
Yüzü dost kalbi düşman.
Esra.
Onu. Niye?
Herkes kötü bu iyi.
Bebeğe dövmediğim için, bebeğe bir
Dur.
Ha.
şey demediğim için.
Vallahi mı diyor? Hani Murat'ı sev...
He, kız bir şey diyor ya Murat.
Döveceğimişim bebeğe.
E Murat'ı seviyordun sen.
Belkar.
Ha, Murat'ı hiç
Buna.
Dur.
sevmiyor.
Dur.
Bebeğe
Belkar
Dur
dövmediğim için
yapma.
dur dur.
bebeğe dövecekmişim ben.
Dur.
Ya.
Belkar yapma ya.
Ya. Ben büyüyünce bunu mu kullanacağım?
Belkar yapma de.
Kim diyordu kim diyor?
Başka bir bok gidiyor yok.
O diyormuş.
Çünkü döveceğim bunu diyor çocuk.
Çocuk baba bu çocuk çocuk dövülmez.
Lan gitme çocuğla karnın aç oldun.
Çocuk dövülmez.
Hayır. Salak salak olma.
Sen niye yapıyorsun o zaman yaramazlığı?
He.
Kocaman çok
Sen
Allah.
adamsın.
çocuktan daha kötüsün.
Kaza atmayı biliyor ya.
Sen de biliyorsun karnın aç olduğunu.
Ne biliyormuş?
Çocuk karnı aç olduğunu bilince yaramazlık yapmayacağım.
Allah Allah.
Sen de büyüksün.
Orada küre tozunu bu tarafa atmayı biliyor ya.
İşte sen ölene kadar öğrensin de kürekle kürek kürek toprak atar üstüne.
Vallahi.
Tövbe.
Anne nasıl laf söylüyorsun sen ya?
E atar işte öğrensin de.
He vallahi bu dünya ne oldu ne gitti belli değil ha.
Toprağı atar üstüne.
He?
Bana da atar, ona da atar. Ben de ölünce atsın bebek hiç olmadım. Öğrensin. Bana da atacak.
Senin vurduğunu ben vursam var ya.
La.
Baskını yerleştiriyor.
Kız hiç vurdum mesela Allah korkusu.
Vurdun mu sen?
Lan çakmağla bebeğin dudaklarını yakıp da hayatı boyunca şey yapacaktın ha sen. Ben ne zaman vurdum?
Ya siz gerçekten bu nasıl bir nasıl bir şey ya?
Ya böyle insan kızıştırmaya ben usta olmuş ya.
Dudak yakmak ne demek ya?
Bana vurdu mu diye vursun buna vallahi şey etmez.
Ya laf, lafın üstüne nasıl çıkıyor ya?
Çıkar.
Nereden yapayım diye bakayım.
Bir şey bak bir şey
E çağır bir karı sor.
Var var kara.
söyleyeyim mi sana?
Sor.
Var.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bura kimin evi?
He.
Kimin evi?
Ya durulmaz.
Hayır hayır burası kimin eviydi?
Bunun evinde durulmaz.
Hayır bunun evi değil. Kimin eviydi burası?
Senin evin.
Hayır benim değil. Kimin eviydi burası önceden? Kim yaşıyordu burada?
Keşke yaşamasalardı.
Kim yaşıyordu? Kim kim? Ha anası.
Anası babası.
Bu anasının ruhu burada. Anasının ruhunu aldı güçlendi. Anasının dilbazlığını aldı.
Anası, anasının yarı çeliğine çıkamaz.
Vallahi mı diyorum?
Daha fazla.
Bu.
İyi.
İyi tek kocada kalmış bu o zaman.
Allah billah. Memleketi karıştırır, karıştırır.
Bana Murat, Süleyman bana kelleci diyor.
Seni ona kovlar, onu ona kovlar.
Sana, sana kelleci mi diyor?
Sen ben kocamla böyle bir şeyle görmedim diyordun. Ağzı kapadı kapadı niye konuşuyor?
Ee,
Bir şey mi diyor, kelleci diyor bana.
Ya. Ya diyordun ha desene böyle böyle yaptım diye.
bana kelleci diyor. Bana kelleci diyor dedi. Bir şey demedi ki.
Hayır hayır ağzını kapadı.
Seni ona takar,
Vallahi var
Ben böyle bir şey
onu ona takar.
bak.
Bakar.
ben böyle bir şey görsem yaşasam böyle yaşayamazdım diyordun.
50 sene yaşadım kocamına.
Ay maşallah.
Vallahi
Allah şuradan kalk da şuraya otur. Ben hastaysam o çayı demler götürür. O hastaysa ben çayı gö- demler götüreyim.
Gel bebeğim otur.
Karıyla koca öğlen demleriz bir çay içeriz, akşam
Harıl harıl.
Sen de yanında git.
demleriz içeriz bir çay. Sabahına kahvaltımızda içeriz bir çay.
İçecek kola var şeyde.
Ay maşallah.
Biri birimize şuradan vallahi ben yatarken gider bardakları yıkar meydana götürür. Ben böyle bir beter görmedim. Ben kocamdan bir şey görmedim. Eyvah beni çekiyor.
Ben böyle bir beter gördüm.
Sen çekerse sen şey misin ya?
Esas,
Dansözlük mü yapıyorsun da çekerse?
Ee.
esas görmedim ben esas, esas.
Ah ah Nuh evi bitirmiş ha. Bak oraya şey mi çekti? Nuh mu çekti o yeşilliği?
Tabii bir şeyle meyve dikti bir görse.
Ee, neyse şuranın bizim Cüneyt var. Onunla konuşacağım gidince. Diyor ki bütün muhtarlığı ona bağlıymış. Ben diyor aynen. Akpar şey bilmem ne şeyinde çalışıyor.
E şuradan şuraya diyor yaptırırsın.
Şuradan şuraya çekilsin bir taş. Taşlara baksana geliyor taşlar.
Evet.
Senden ziyade yol yapıyorsun.
Daş senelerdir gelmeyen daş sizi var diye mi geliyor?
Gelmez. Yok ça- çürümüş çam.
Fazile o taş gelmez kardeş.
o geliyor derse gelir.
Yere düşürüm diyorlar şöyle dibini kazırlar.
O var iken gelir.
Geliyor mu?
Gelir vallahi.
Hepiniz sus pus ettiniz.
Bir Ermeni, Ermeni geldi dir.
Konuştunuz ne oldu?
Şunun tepesinden aşırı taşıdı.
Kim Ermeni?
Aa,
Bak.
Ya bizi Ermeni de izliyor. Onlara da onlar diyor ki bizim neyimiz var diyor ya.
Geçen hoca nasıl kızdı? Bu bana böyle dedi diye.
Vallahi Mahmut Hoca kalktı daha diyordu.
Adamın birisi bana sordu.
Buna söylediği laflar.
Lan dedi lan böyle karıya böyle kelime söylenir mi dedi. Nasıl laf söylüyorsun dedi. Sinirlendi adam. Böyle geçim mi olur?
Hı?
Böyle iyilik bekliyorum bir de diye bağırdı çığırdı.
Buz yok değil mi?
Adamın birisi bana telefon açtı da karının birisi soruyor o akrabanız mıydı diye. Yine akıllanmıyor. Akıllanmıyor.
vallahi yalan.
Ya.
Yalan vallahi.
Ha ha Fatih soruyordu
Fatih sordu Fatih.
Vallahi yalan.
Fatih.
Yalan.
Yalan değil değil. Niye yalan diyorsun?
Yalan. İşi gücü yalan.
Ah babam, ah kuzu babam, ah oğlan benim.
Hadi su eşya taşı.
Ben sana demedim mi?
İşi gücü yalan.
Ben sana demedim mi? Yapma, yapma. Sen baban kurban olmuşum.
Araba şuraya götürsün oradan taşır. Orası uzak.
O arabayı oradan çıkartırsak bir daha nasıl bir yer bulacağız?
Çıkarma.
Orada dursun.
Mahmud Hoca öyle demiş.
Zaten çok bir şey yok ki
Koyun içi
Laf.
kıza ana.
arabayla doluyor boyuna. Çıkarma.
Çok bir şey yok kız ana.
Neyse.
Orada kalsın araba.
Merdiven var.
Orada kalsın.
Merdiveni babam getirir.
Bakacağız. Dur bir şu köyün havalarına bir bakalım.
İki üç tane de valiz var. İki tane lamba.
Ay maşallah be.
Bunu taşısak mı götür bir hafta burada?